Amerika'da öğrenci olmanın, yani okumanın ve Amerika'da yaşamanın en olumlu 3 yanı ve en olumsuz 3 yanından bahsedeceğiz size. Evet arkadaşlar, Bilinçsel Yayınları'nın hazırladığı olumlu ve olumsuz yönler konulu videomuza hoş geldiniz. Benim ismim Abdurrahman Başalan. Şu anda Kansas eyaletinin Wichita şehrinden size sesleniyorum. Haziran 2020'den beri burada yaşıyorum. Üniversite tercihleri için bu videoyu yapıyorum ve bugün üniversitede üniversitemizin bir simgesi olan böyle bir tırtıl figürüyle sizlere bu videoyu çekiyorum. Umarım böyle açık havada güzel bir konuşma olur bizim için diye düşündüm. Şimdi Amerika'da öğrenci olmanın, yani okumanın ve Amerika'da yaşamanın en olumlu 3 yanı ve en olumsuz 3 yanından bahsedeceğiz size. Şimdi bu birinci olumlu yönden bahsedecek olursak bol kaynak, eğitim ve teknolojiden bahsedebiliriz. Şimdi burada teknolojiye erişim daha kolay ülkemize göre kıyaslandığında. İşte bu videoyu bir telefonla çekiyorum. Tabletime notlarımı aldım ve kulaklığımın mikrofonunu kullanarak size bu videoyu iletiyorum. Tabii bu yani genel bir teknoloji ama okullarda kullanılan teknolojiler var. Mesela eğitimlerde kullanılan teknolojiler var. Ne diyecek olursak bunlara, mesela mühendislikte özellikle kullandığımız yazılımlar var. Ki bunlar bazı hesaplamalar yapmamıza gereksinim duyduğumuz ve bazı lisansların çok yüksek fiyatları mal olabildiği yazılımlar. Mesela AutoCAD diyebiliriz, mesela MATLAB diyebiliriz, mesela SolidWorks diyebiliriz. Bunlar gerçekten pahalı, lisansları pahalı olan yazılımlar ve bunları üniversiteler satın alabiliyor burada. O yüzden yani sizin araştırmanıza, kendinizi geliştirmenize kaynak olacak teknolojiler, eğitimler burada daha ulaşılabilir düzeyde. Birinci özellik olarak bunu söyleyebilirim. İkinci özellik olarak da çok uluslu öğrenci yapısı. Bu ne demek oluyor? Yani Amerika'da üniversite eğitimi almaya geldiğinizde göreceksiniz ki sadece Amerikalı öğrenciler gelmiyor okula. Asya, Güney Asya ülkelerinden, özellikle Hindistan'dan ve Bangladeş'ten çok öğrenci geliyor. Tabii ki de bir Çin'den gelen bir öğrenci popülasyonu var. Güney Kore'den, birçok Asya ülkesinden gelen öğrenciler var burada. Keza Afrika ülkelerinden de çok fazla öğrenciler geliyor bu taraflara ve tabii Avrupa, Güney Amerika, özellikle Güney Amerika'dan da çok öğrenciler geliyor ama bunlar tabii bölgelere göre değişiyor. Ben Orta Amerika'da yaşadığım için genelde işte Hintli öğrenciler ve Bangladeşli öğrenciler burada yoğunluk oluyor. Tabii bunlar size daha farklı bakış açıları kazandırıyor hayata karşı. Onların hayatlarını gözlemleyebiliyorsunuz. Nasıl insanlar olduklarını gözlemleyebiliyorsunuz. Bunlar gerçekten önemli şeyler olduğunu düşünüyorum.
Üçüncü olarak da, yani olumlu özellik olarak üçüncü olarak da bol aktivite ve özgürlük dedim. Yani şimdi bu özgürlük şu anlamda değil yani. Hani geldim işte Amerika'ya, artık özgürüm tamamen, istediğim her şeyi yapabilirim gibi değil. Tam tersine okulunuzda yaptığınız aktiviteler, katıldığınız aktiviteler size bir özgürlük getiriyor. Yani benim üniversitemde yılda yaklaşık 200'den fazla etkinlik oluyor. Belki daha fazla bile oluyor olabilir yani. Ve farklı farklı kulüpler farklı etkinlikler yapıyor işte. Burada mesela Vietnamlı öğrenci kulübü var mesela. Onlar farklı bir etkinlik yapıyor. Okulun öğrenci kulüpleri, farklı farklı öğrenci kulüpleri. Mesela okulun öğrenci konseyi farklı bir etkinlik yapıyor işte. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Katılınabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize farklı farklı arkadaşlar edinip farklı gruplarda söz sahibi olabilirsiniz. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Ve şimdi gelelim Amerika'daki yaşamanın, öğrenci olmanın 3 olumsuz yanına. Bunlardan birincisi manevi zorluk, yani yalnızlık hissi. Tabii buraya geldiğinizde aileniz, arkadaşlarınızdan, sevgilinizden, işte eşinizden, dostunuzdan ayrı kalıyorsunuz. Tabii burada yaptığınız sizin başarılar, çalışmalarınız onlar tarafından çok görülmeyebilir ya da onlara iyi aktaramayabilirsiniz. Bunlar tabii ki de bir yalnızlık hissini doğuruyor. Onlardan uzak kalmak, insan gerçekten buradaki tüm Türklerin zorlandığı en ortak konu diyebilirim bu konu özellikle. Ama işte burada bir sebep için var olduğunuzu düşündüğünüzde onu birazcık dengeleyebiliyorsunuz. Ama tabii günün sonunda hala en çok karşılaşılan zorluklardan birisi bu. İkinci olumsuz yana geldiğimizde maddi zorluk. Yani burada sonuçta siz geldiğinizde bir ev kirası ödeyeceksiniz, okulunuza bir para ödeyeceksiniz. Yaşam şeylerin, yani yaşam pahalılığı olacak ve bu yaşam pahalılığına karşı gelmek zorundasınız. Para kazanmak zorundasınız ve bu gerçekten yani işte her ayın sonunu nasıl getireceğim düşüncesi insanlarda bir tık bir zorluk yaratabilir, öğrencilerde özellikle. Üçüncü olarak da çalışma sorunları. Tabii Amerika'ya geldiğinizde öğrenci olarak gelirseniz kampüste çalışmak zorundasınız. Kampüs dışında çalışmanız yasak. Ya öğrenci olarak gelmezseniz başka bir yerde çalışmanız dahi yasak yani. O yüzden buraya geldiğinizde bir iş bulmak, bir yerlerde çalışabilmek, para kazanmak gerçekten zor olacaktır. Tabii bunun da getirdiği bir mental zorluk olacaktır diye düşünüyorum. Aslında bu olumsuz yönlere baktığımızda çoğu mental zorluk, olumlu yönlere baktığımızda daha çok bir maddi, bir somut olumlu yön görüyoruz.
Böylelikle gruplandırabiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca olumsuz yönlere bir parantez açalım. Burada önemli bir parantez. Covid-19'un Amerika'daki öğrencilere zararı konulu. Şimdi burada Covid-19 başladığından beridir tabii öğrenciler, özellikle üniversiteler çok zorluk çekti. Hemen bir online öğrenime geçiş yapıldı ama buradaki uluslararası öğrencilerin çoğu kendi ülkelerine gittiler. Çünkü burada durdukları her süre para harcamaları anlamına geliyor ve kendi ülkelerine dönerek hayat pahalılıklarını, yaşam zorluklarını biraz daha aza indirmiş oldular. Tabii online eğitimin böyle bir katkısı oldu ama benim gibi öğrencilerin özellikle böyle okulda çalışmayı seven, daha çok laboratuvara gitmeyi seven öğrenciler bir tık zorlandı bu tür konulara alışmakta. Tabii şu anda artık Covid iyice azaldı ve hayatımızdan bir nebze de olsa çıktı diyebiliriz. Şu anda kampüslere geri dönüşler yaşanıyor artık. Neredeyse online eğitim kalmadı diyebiliriz bu konuda. Ama tabii yani bu Covid-19'da olumsuz bir yön olarak gerçekten etkiledi öğrencileri diyebiliriz. Bilinçsel yayınlarına çektiğim video sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda büyük ihtimalle şu sağ köşede ya da sol köşede bir yerlerde Suat Hoca'nın videoları çıkacaktır diye düşünüyorum. Suat Aşçı Hoca'ya çok teşekkür ederim bu şansı bize verdiği için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Tercihlerinizde başarılar diliyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.